Evet, herkese merhaba diyorum ya öğleden sonraları. Benim sırama düşen karma projeler olmuş. Biz de şu an için İstanbul'da birkaç tane karma projeye halihazırda devam eden ve planladığımız karma projeler var. O noktalarda ben de sizlerle işte bir özel sektör temsilcisi olarak neler paylaşabiliriz, nelere dikkat ediyoruz. O noktada bir sunum yapmak istiyorum kısa ve öz. Biraz da herhalde saatte gecikmeler oldu, aktarmalar oldu. Türkiye ekonomisi biliyorsunuz ekonomideki genel iyileşmeyle beraber gayrimenkul sektörü de aslında ekonominin en önemli dinamiklerinden biri oldu. Gayrimenkul sektörünün en hızlı bir şekilde ilerlemesinin sebebi tabii ki ekonomideki güven. Çünkü gayrimenkul sektörü güven üzerine inşa edilen bir sektör. İnsanlar, yatırımcılar güveni hissettiği sürece gayrimenkul sektörüne yatırımlarını devam ettiriyorlar. Bu sebepten dolayı Türkiye'nin büyümesinde de gayrimenkul sektörü en önemli dinamiklerden biri oldu. Yabancı yatırımcılar da tabii diğer taraftan gerçekten önemli ehemmiyet arz ediyor. Bunun sebebi de işte gayrimenkul sektörünün büyümesini sağlıyor diyebiliriz. 2013 yılında dünyanın en büyük 16. ekonomisiyiz. Son 10 yıllık süreçte biliyorsunuz %5.3 gibi bir büyüme ortalaması yakalamışız ki ve en önemli avantajlarımızdan birisi ki 75 milyon nüfusumuzun yaklaşık yarısı 30 yaş altında bulunuyor. Bu da gerçekten Türkiye'nin ekonomisinin dinamizmi açısından çok önemli bir gösterge. Moody's'in 20 ülkeyle ilgili büyüme tahminlerinde ekranda da gördüğünüz gibi Türkiye önümüzdeki 2-3 yıldaki dönemde en hızlı büyüyecek 5. ekonomi olarak gözüküyor. Bu geçenlerde açıklanmış bir veri. İşte Çin, Endonezya, Hindistan ve Suudi Arabistan akabinden gelen Türkiye'nin bu büyümedeki ivme gerçekten gayrimenkul alanda da ciddi fırsatlar ortaya koyacağını öngörüyoruz bizler de. Karma projelerin ana dinamikleri arasında belli başlı konular var. Bunlardan birincisi kentsel dönüşüm, en önemli başlık diye bahsetmemiz lazım. Çünkü artık şehrin merkezinin dönüşümü, şehrin merkezindeki yapılaşmanın dönüşümünde en önemli şey bizim geçmişten kalan kültürel, mahalle kültürünün oluşturduğu karma projeler. Sadece artık eskiden bir binanın dönüşümü konuşurduk. Şimdi ise bir adanın, bir mahallenin büyük ölçekte ne kadar büyütebilirseniz bölgesel dönüşümlerden bahsediyoruz. Bu sebepten dolayı önümüzdeki dönemde karma projeler en önemli etkenlerden biri olacak. Kentsel dönüşüm noktasında artık sadece konutları değil, işte ofisini, okulunu, hastanesini, yeşil alanı, sosyal donatılarını, bütün alanlarını takip etmemiz gerekecek. Bütün alanlarını geliştirmemiz gerekecek. Ve gerçekten kentsel dönüşüm noktasında biz de Firmamızın bünyesinde iki tane alanda geliştirme yapıyoruz. Bir Anadolu yakasında, bir de Avrupa yakasında. İkisinde de artık nihai bölge halkıyla ve işte insanlarla konuştuğumuz konu sadece herkes sadece evim nasıl olacak diye sormuyor. Sosyal olanaklar, sosyal donatılar, okulu, hastanesi, camisi vesairesi gibi yolu her aşamasını soruyor. Bu da zaten artık sektörün önümüzdeki dönemlerde kentsel dönüşüm alanında karma projelere yöneleceğinin en önemli göstergelerinden birisi. Kentsel dönüşümde tabii ki en önemli ve konuştuğumuz, tartıştığımız nokta da karma projelerde sosyal dokuyu, işte mahalle kültürünü korumak olacak. Sadece işte duvarlarla sınırlandırılmış bir alanlar değil, aynı zamanda kamuya açık, işte insanların da paylaşabileceği, bizim kültürel değerlerimize uygun alanların geliştirilmesi kentsel dönüşüm alanında ve karma projeler noktasında bağlamında en önemli kriterlerden birisi. İşte yaklaşık biliyorsunuz 19 milyon stok var. Bunun 2000 yılından sonra 5 milyonu yapıldığını düşündüğümüz anda yaklaşık 14 milyon 2000 yılından önce yapılmış stok var ve 7 milyon civarında konutun da dönüşmesi düşünüyor 20 yıl gibi bir sürede. Bu da çok büyük bir fırsat ortaya koyuyor Türkiye için ve gayrimenkul sektörü için. Gerçekten önümüzdeki 20 yıl çok yapılacak iş var demek lazım diye düşünüyorum ve bunların da büyük kısmı demin de bahsettiğim gibi karma projelerden oluşmak zorunda olacak. Çünkü sadece bu kentsel dönüşüm alanında konutları dönüştürmüyorsunuz. Tüm sosyal yapıyla beraber sosyal donatı alanlarını dönüştürmeniz gerekiyor. Altyapıyı dönüştürmeniz gerekiyor. Diğer bir ikinci fırsat mütekabiliyet. Mütekabiliyet de gerçekten karma projelerde etkileyecek bir nokta. Son dönemlerde işte biliyorsunuz geçen yıl artık ivmesini kazandı mütekabiliyet kanunuyla beraber yabancıya satış ve yurt dışında gelişmiş ekonomilerde ve bilhassa Türkiye'nin hinterlantı diyebileceğimiz Körfez ve Orta Asya ülkelerinde de yaklaşık 15 yıl önce karma projeler başlamıştı. Onlar da bu şekilde bizim Türkiye'de son yaklaşık 5 yıl diyebiliriz. İvme olan ve trend olan karma projeleri 15 yıldır yaşıyorlar ve nihai mütekabiliyet yasası bağlamında tüketiciler karma projelerden yatırım yapmayı tercih ediyor. Bizler de işte geliştirdiğimiz projeler içinde yabancı yatırımcıların tercihinin karma projelerden olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Farklı fonksiyonların birbirini desteklemesini hem Türk tüketicisi kadar yabancı tüketiciler de gerçekten ehemmiyet veriyorlar. Yaklaşık bir rakam da var. İşte 2012 yılında 9000'den fazla konut satışı olmuş ve 3,5 milyar TL'lik bir satış hacmi oluşmuş yabancıya satışla ilgili. Sektör tabii bir taraftan da karma projelerle beraber gerçekten hem bir tarafta mimarlık sektörümüz hem de mühendislik alanımızda da ciddi farklılıklar oluşmaya başladı. 15 yıl önce biliyorsunuz 100 dairelik, 150 dairelik bir konut projesi büyük proje olarak addederken işte yaklaşık 10-12 yıllık süreçte artık markalı konut üreticilerinin artmasıyla sektörde bugün 3000-5000 konutları Bir seferde bir projede gerçekleştirebiliyoruz. 3 yıl, 4 yıl gibi çok kısa sürede. Bu gerçekleştirdiğimiz projelerde tabii sadece konut olmuyor. Bunu destekleyen fonksiyonlar önemli, ehemmiyet kazanıyor. Bizim de bu noktada belli bir çalışmamız oldu. İşte 2013 yılında 1 milyonu aşkın konut satılmış ki tabii farklı etkenler de var biliyorsunuz. KDV ve konut kredisinde gevşemeler. Çok farklı ekonomik etkenlerle beraber gayrimenkul sektörünün daha uzun seneler Türkiye'de ciddi önemli bir sektör olacağı ve ekonominin dinamizmi olacağını gösteren bir parametre aslında. Bu firmamızın yapmış olduğu, belli dönemlerde yapmış olduğumuz tüketici eğilimleriyle ilgili anketlerimizden bir tanesi. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Karma projeler derken bir projede tüketiciye sorduk, hani ne ihtiyacınız var, nelerin olmasını, öncelikli olmasını istersiniz deyince, birinci tabii ki İstanbul gibi bir metropolde yaşayanlar için ulaşım en önemli kriterlerden birisi. Diğer ikincisi tabii depreme dayanıklılık, bu zaten tartışmasız bir şey. Ülkemizdeki zaten en önemli kentsel dönüşümün ortaya çıkmasının ana teması ve başlangıcı. İş yerine yakınlık, o çok önemli. İşte insanlar artık hayatından zaman kazanmak istiyorlar. Evinin, işinin, okulunun vesairesinin yakın olmasını tercih ediyorlar. Okul, çocuklar hepimizin için önemli. Çocuklarımız için okula yakınlık çok önemli. Alışveriş merkezi, sonuçta alışveriş yapabileceği yer. Güvenlik, sosyal tesis, açık ve kapalı ve kafe, restoran gibi farklı şeyler. Zaten artık son 4 madde ağırlıklı olarak son dönemde 10 yıldır yapılan tüm projelerde var. Artık karma projelerin gündeme gelmesiyle beraber ilk başta saydığım 5 madde gerçekten ehemmiyet sağlamaya başladı. Biz şu an 7 tane fonksiyonu içinde barındıran bir proje gerçekleştiriyoruz İstanbul'da. O gerçekleşen projede de işte sadece konutun dışında ofisi, alışveriş alanları, okulu, rezidansı, oteli vesairesi, sosyal donatı alanlarına kadar her alanı koyduk ve gerçekten tüketiciden çok ciddi şekilde bir ivme kazandık ve gerçekten başarılı bir satış grafiği sağlamış bir proje oldu. Burada doğru bir karma proje oluşturmanın etkisinin ne kadar önemli olduğunu gördük diye bahsedebilirim ve tüketici eğilimleri her geçen gün bilhassa kentsel dönüşümle beraber şehir merkezinde bu büyük alanlar oluşturulduğunda çok daha yoğun bir şekilde karma projelere yöneleceğini öngörebiliyoruz açıkçası. Tüketici nezdinde arz talep dengesini işte bahsedince yine işte daha çevreci, daha akıllı, daha kompakt yapılardan oluşuyor. İşte karma projelerde demin de bahsettiğimiz gibi okul, ofis, AVM, alışveriş alanı diyelim, AVM demek doğru olmayabilir. Oteller, spor kompleksleri ve iş alanları barındırıyor. Bunlar tüketiciler için artık bir karma projede aslında olmazsa olmaz alanlardan birisi. Nihayetinde işte bizim bugün için satıştaki projelerimizdeki ana kriterler demin bahsettiğim gibi işte ulaşım arterlerine yakınlık, ticari alanlara yakınlık ve çocuğun işte bilhassa okul noktasında hani özel veya devlet okulu gerçekten çok ciddi soruluyor. Bu alanda tasarım ve dizayn yaparken veya proje geliştirirken bu kriterlere dikkat etmek gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Zaman harcamak, işte trafik demin bahsettiğim alanların devamı yine çocukların okula yürüyerek gidebilmesi. Bu bizim geliştirdiğimiz bir projeden bir 3D animasyon kısmı, bu ticari alanını gösteren, konutların önündeki ticari alanını gösteren bir 3D animasyon. 2013 yılı içerisinde İstanbul'da 5 fonksiyonu barındıran 17 tane karma proje olmuş ve yaklaşık 20 milyar dolar civarında da yatırım bedeli varmış. Hakikaten gerçekten biliyorsunuz son dönemlerde İstanbul'da mega projeler oluyor ve yabancı yatırımcının da bizim istatistiklerimiz bu %75'i karma projelere yatırım yaptığını öngörüyoruz. Bunları tercih ettiğini öngörüyoruz. Çünkü yabancı bir ülkede yaşayan birisi için diğer fonksiyonların da çok kısa mesafelerde projenin içinde sağlaması, onunla ihtiyaçlarını görmesi gerçekten çok önemli. Enerji verimliliği tabii ki karma projelerin olmazsa olmazı. Duygu Hanım bizden çok daha iyi bilir bu konuları zaten şey yaptı. Ben kısaca biz de değinelim. İşte burada belli noktalar yazmış notlar arkadaşlar. Karbondioksit salınımı, işte konutlarda su kullanımı %12'si, atıkların %65'i, elektrik tüketiminin %70'i binalarda tüketiliyor ve bu önümüzdeki dönemlerde yeşil bina konseptlerini daha çok göreceğiz. Bugüne kadar ağırlıklı olarak AVM vesaire gibi daha çok yatırımcının işletmeyi yaptığı projelerde vardı. Ancak toplumsal bilinç ve geliştiricilerin bilinciyle beraber sadece artık AVM, ofis gibi yatırımcının işletmesini kendi yaptığı projeler dışında artık bir statü olarak, bir katma değer olarak konut vesaire projelerinde de yoğun olarak enerji verimliliği, yeşil bina konsepti öngörülüyor. Yeşil binaların faydaları zaten hepimizin bildiği, sizlerin bildiği işte kentsel yaşama değer katması, binanın değerini arttırması. Bunu tahminim ileriki yıllarda daha çok göreceğiz. Bugün için çok algılanmadı çünkü nihai tüketiciler noktasında yeşil bina çok faaliyete geçmediği için ama ileriki yıllarda bu kesinlikle binanın değeri açısından ciddi faydaları da olacaktır. Yapım aşamasında doğal çevre tahribatı gerçekten en aza indirgeniyor. Çünkü süreçler çok sıkı ve katı. Biz de şu an için bir yeşil sertifika almaya çalışıyoruz. Bir sertifika almaya çalıştığımız bir proje var. Orada tüm aşamaları görüyoruz. Temiz, temiz teknolojilerin kullanımı ve geliştirilmesi. Hafriyattan çıkan atık en önemli sorunlardan biri, büyük megapollerin, büyük şehirlerin en büyük problemlerinden biri. İşte yeşil çatıların uygulanması, yağmur sularının kullanımı gibi, işte ikinci de kere kullanılması vesaire gibi kanalizasyon sistemini azaltıcı onlarca faydası var. Bu yeşil binalar da önümüzdeki dönemlerde karma projelerde gerçekten çok önemli bir katma değer olacak ve önemli bir kriter olacağını düşünüyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.